Değerli dostlar, anneler, babalar. Bir sanayi lezzetleri serim var biliyorsunuz. Sanayi esnafı diyorum, böyle kötü lokma yemez. Şimdi Cabbar Usta'nın oğullarından Cumali'nin yanına geldim. Cumali böyle sanayici kardeşlerim için böyle güzel, ciciş lokmalar hazırlıyor, lokmalar. İçeri girelim, bizi delirtsin. Mekan nasıl? <laughs> Güzel değil mi bak? Mekan ciciş, otantik böyle, tatlış. Mekan tatlış. İçeriye girelim, böyle mütevazi bir mekan. Böyle rahat ha içeri, böyle bir ferah. İçeride böyle bir enerji var. Enerji geziyor Cumali.
Allah razı olsun abi, sağ ol.
Nasıl keyifler?
Elhamdülillah, çok şükür.
Yakışıklı Cumali'm.
Şu pandemi döneminde, şu krizde tutunmaya çalışıyoruz bir dala.
Heh. Tutunacağız. Allah izin verirse bugünlerde gelip geçecek.
İnşallah abi, temennimiz o yönde.
Ya neler geçmedi ki ya.
Ya abi ömür bitiyor.
Heh.
Dedelerimiz, nenelerimiz hepsi toprak oldu. Biz de toprak olacağız sonuçta. <laughs> Önemli olan şu fani dünyada, şu yalan dünyada insanlara iyi hizmet verip arkamızdan iyi şeyler söyletmek.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam abi, hoş geldin.
Vallahi
Nasılsın Fatih abi, iyisin?
çok çok iyiyim. Seni gördüm, daha daha iyi oldum.
Allah razı olsun abi, sağ ol, teşekkür ederim.
Diyorum ki sanayici adam böyle kötü lokma yemez kolay kolay.
Abi.
Siz burada kaç yıldır varsınız?
Abi iki bin birden beri buradayız. Metal Sanayi'de.
iki bin birden beri burada böyle esnaf, işçi kardeşlerimize lokmalar hazırlayan bir aile. Asıl babam vesile oldu.
Aynen öyle abi, baba mesleği.
Baban, baban ama kaç yıl oldu ara vereli, bıraktı sizi artık?
Abi babam e, yetmiş sekizden iki bin bire kadar o yaptı.
Heh, heh.
iki bin birden biz babadan devraldık.
Maşallah.
Bu yirmi yıldır, yirmi bir yıldır da biz yapıyoruz.
Bayağı olmuş ya. Heh.
Çok şükür babamızın adına bir leke sürmedik. Daha ileriye götürmeye çalışıyoruz.
Maşallah. Maşallah, maşallah.
İnşallah da hedefimize ulaşacağız.
Ya Cumali bak bir şey biraz önce konuştuk, onu bahsedecek mi? Sende biraz simetri, simetri hastalığı var.
Buyur abi. Abi hiç sorma ya, ben ee...
Sende biraz simetri hastalığı var. Titiz bir adamsın.
evet.
Titizlik hastalığı var. Ne yapacaksın sen böyle? Nereye kadar bu iş?
Abi doktora gittim. Ya hocam dedim, bende dedim aşırı böyle bir titizlik var, bir temizlik var dedim.
Heh, heh,
Ben dedim nasıl bundan kurtulacağım?
heh.
Ya kardeşim dedi, kalk git dedi, millet dedi temiz olmak için can atıyor dedi. Sen de gelmişsin ilaç istiyorsun benden. Ya yürü git dedi, dalga mı geçiyorsun dedi. Çıktım geldim vallahi, bir kurtulamadık yani.
Şimdi bu sokak lezzeti aslında burası.
Evet.
İnsanların endişeleri var, tamam mı? Diyorlar ki ya bu Adana'da hep sokakta yiyorsunuz, içiyorsunuz. Başınıza bir şey gelmiyor, bir hastalık gelmiyor. Ben şöyle bir göstereceğim müsaadenle bak.
Tabii.
Vallahi birçok lüks lokantanın, Mutfağına on basar. Ben sana diyeyim mi?
Çok teşekkür ederim abi, sağ ol.
O yüz basar, yüz. Baksana klinik ya.
Allah razı olsun.
Adam burada bildiğin klinik işletiyor. Şurada ne var aç, aç hele Cumali.
Abi burada nefis ciğer tantuni, ciğer tantunimiz var.
Yavaş aç. Oy kuzum. Oy kuzum. Oy kuzum.
Bandıracağım, bandıracaksın, yiyeceksin.
Oy kuzum burada.
Burada da tavuk etinden saç kavurmamız.
Of. Of of. Bu tavuk var ya, milli gıdamız ha.
Aynen öyle abi, olmazsa olmazımız.
Türkiye'nin buluşma noktası tavuğu. Bakan da yiyor.
Aynen.
Sayın bakanlarımız da yiyor. Milletvekillerimiz de yiyor.
Abi tavuk hani e, milli yiyeceğimiz ya.
İşçi de yiyor. Tavuk.
Milli yiyeceğimiz.
Ama bu akciğer tantuni Cumali bak tanıtalım bunu. Bu ciğer tantunimizi bir tanıtalım.
Abi tanıtalım.
Nasıl oluyor bunun hazırlığı, nasıl başlıyor?
Abi bunun hazırlığı e, yani ben sadece burada sarıp veriyorum açıkçası.
Heh. Kim hazır, hazırlayan asıl?
Bunun asıl lezzetini veren annem.
Ellerinden öperim ben o annenin.
Yani yıllardır annemin ele değmediği zaman bu ciğer tantuninin tadı tuzu olmaz.
Ya. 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 Anne. Oy kuzum.
Müşteri burada yedi mi beğenmez.
Oy kuzum. Şimdi bana ne yapacağım? Bak hele. Tam saatinde gelmişim.
Evet abi.
Bana bir tane tavuk tantuni yap.
Tabii ekmeğin tek mi olsun çift mi olsun?
Tavuk tavuk da yiyek. Tek yap.
Olur.
Tek yap ekmeğini. Bir tane de ciğer tantuni şöyle kendime gelim, gözüm açılsın.
Olur abi. Sabah sabah vitamini alalım o zaman.
Vallahi gözüm aç. Oh hadi ya Allah bismillah.
Önden ciğerimi vereyim, tavuğu mu vereyim?
Ver ciğeri ver. Ciğerle başlayak.
Olur.
Böyle yağlar boşa gitmiyor değil mi Cumali Ustam?
Gitmez abi, gitmez, şimdi göreceğim.
Ben oturur ağlarım, kriz geçiririm. Kriz geçiririm.
Biz gerekeni yaparız.
Kendimi sanayinin sokaklarında deli gibi koştururum bak. Of bak. Yağlar. Ne yapıyorsun oradan? Domatesi aldın.
Domatesi aldık.
Bak. Sanat eseri ya.
Şöyle.
Bunun dövmesini yaptıracağım, dövmesini.
Döşedik. Abi soğan olsun mu?
Soğan bak dışarıda şöyle yemek yediğimiz belli olsun Cumalim. Ağzımız yüzümüz soğan koksun.
Allah'ına Allah'ına kurban.
Oh. Oh oh oh. Maydanozlar, sumak soğanlar. Heh, koy. Bak hele adama ya. Tablo değil mi?
Abi ciğerin olmazsa olmazı.
Heh. Heh.
Birincisi soğan, ikincisi kimyon.
Kimyon. Tesadüf biraz önce de baharatçısı geldi.
Aynen.
Taze taze her şey. Tam saatinde gelmişim ya. Oy kuzum.
Şifa ya abi.
Bu ilaç ilaç. Merhem.
Hastaneye hastaneye gidip reçete yazdırmana gerek yok.
Losyon.
Direkt gel yanıma.
Bu losyon. Bak hele torpilli koymuyorsun değil mi?
Ben ben sana yok abi, hakkı bu.
Hakkı bu.
Aynen.
Hakkını veririm de.
Hakkını veririz.
Hakkını veririm de. Of. Dostlar. Danimarkalılar. Hollandalılar.
Abi acı olsun mu?
Belçikalılar. Ver baba. Hakkınızı helal edin bak. Hakkınızı helal edin. Buradan selam olsun. Amerika'dan da izleyen varmış. Chicago.
Şifa ya abi.
Şifa şifa. Of sar baba. Sar. Bu bir. Varan bir.
Evet. Birinci versiyon.
Vallahi.
Ekranları başındaki dostlar, kokuyu alamıyorsunuz. Şu an şu kokuları kimyonların, salçanın, soğanın kokusunu almıyoruz.
Yağın.
Bu dursun kenarda. Bunu gönder baba. Gel yakışıklı, bunu alın.
Evet.
Bunu oraya koy. Bu tosuna mı verelim onu? Heh, bu bir.
O senin abi. İkinciyi de yapalım.
Tamam.
Maksat ara vermeyelim.
İkinciyi tavukluyu da hazırla. Aynen. Aynen. Şimdi biraz sonra burayı yağmalarlar. Tam öğle vakti yaklaşıyor.
Tam şu anda zamanında geldi.
Sen o pideyi niye oraya koyuyorsun Cumalim?
Abi ısıttım ekmeğini.
İsmi güzel Cumalim.
Isıttım, yağladım.
Heh.
Şuna bakar mısın şu görüntüye?
Ya ya. Pambık yaptı, pambık.
Aynen öyle.
Pambık oldu.
Bu da tavuk kavurmamız.
Pambık. Bu cülük eti bak. Cumali, bu cülük eti ha.
Evet abi.
Eskiden cülük derdik.
Cülük derdiniz değil mi?
Heh, cülük.
Doğrudur.
Cülük eti bu. Bu cülük eti.
Buna da soğan, maydanoz.
Milli gıdamız. Yapıştır baba. Soğan da gelsin. Vallahi kendimden geçtim ha. Kendimden geçtim bu. Kokular. Burada delirtti.
Afiyet bal şeker olsun abi.
Bir kısmı gitti aklımın. Ver baba. Acıyı da ver. Bu da tamam. Bak. Bak. Alt üst harmanı yaptın. Bütün lezzetleri birbirine karıştırdın.
Yağlı, yağsız, kim nasıl isterse o şekilde yapıyoruz.
Heh.
İhtiyarlara yağsız yapıyoruz.
Vallahi bak işte diğer dedin ya. Şimdi dişimiz kesiyor çok şükür.
Çok şükür abi, zamanın varken yiyeceksin.
Dişimiz kesiyorken yiyelim. Yakışıyorken giyelim.
Aynen öyle abi.
Of. Tam hakkı bu.
Aklınıza bir şey gelmesin abi. Torpil falan yok yani, hakkı.
Tam hakkı bu. Hakkını verdim de.
Ketçap olsun mu abi?
Yok yok aman aman ha. Ketçap istemiyorum.
Sevmiyorum.
Yok ketçap istemiyorum. Kimyonu attı.
Başka?
Baharat attı.
Kimyonu, pul biberimizi attık.
Kekiğin var mı?
Kekik, nane hep içinde mevcut.
Hep içinde.
Tabi.
Tam ya işte var ya, beni can, can evimden vur Cumali vur. Ateş et arka arkaya.
Şöyle abi.
Yakışıklı Cumalim. İsmi güzel Cumalim.
Teşekkür ederim abi.
Rahmetli bir dayımız vardı. Onun ismi Cumali'ydi.
Cumaliler iyidir ya abi.
İyidir iyidir, zarar çıkmaz. Ama ben Mehmet değilsin ona şaşırdım.
Zararsız. Kebap.
Genelde bu gıda işinde Mehmetler oluyor.
Mehmet değil mi? Mehmetler oluyor.
Cumali ile ilk defa karşılaşıyoruz. O da gitsin.
Abi ciğerimiz hazır. Tavuğumuz da hazır.
Yanında bir şalgam ver.
Güzel bir acılı şalgam çek abine.
Şalgam ver. Şu kardeşimle beraber şurada yiyek.
Tabii.
Şu kardeşimle. Sen de yiyecek misin yakışıklı? Bir tane sana söyleyeyim ben. Beraber yiyek. Cumali Ustam bir tane de bu çocuğa yap ya. Burada bu süzülüyor ha bu.
Tabii.
Zayıflamış gibi.
Ahmet'im ekmeğin kaç parça olsun? üç, dört.
Kaç ekmek yiyeceksin? İki ekmek.
İki ekmekli mi olsun?
Ne yapacak ona, ne yapıyorsun?
Ahmet'im tavuk kavurma mı ciğer tantuni mi? Tavuk kavurma.
Tavuk kavurma istiyor.
Soğan, ketçap, acı baharat olsun mu?
Koy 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 koy. Hepsinden koy bu çocuğun. Aynı benim gibi.
Fulluyoruz o zaman.
Şekeri düşmüş. Şekeri düşmüş. Yap. Of. Kardeşim ben kamerayı sana vereyim. Şurada başlayayım Cuma bizi kardeşimle beraber çek.
Çekeyim mi ben?
Burada var ya.
Reklamcı ben.
Gençler bu işi çözmüş dayı.
Lan ben reklamcıyım mı?
Sen reklamcısın aynı zamanda.
Gel.
Tam mekana gelmişiz yani. Ya Allah bismillah. Şimdi önce vallahi şu tavuk da çok hoşuma gitti. Bakalım.
Şunlar işte.
Ahmet'im soğan yok değil mi?
Maalesef.
Oy kuzum. Soğan istemiyor musun Ahmet?
Yok, ben soğan yiyemiyorum.
Ahmet soğan ye ye bak. Soğan antibiyotik. Antibiyotik.
Reçetesiz ilaç kardeş ya.
Oy kuzum. Oy kuzum. Kaç lira böyle bunlar şimdi?
Abi bir ekmek, iki ekmek, üç ekmek, tavuk kavurma, ciğer tantuni, somon, pide, lavaş fark etmiyor, yirmi lira.
Heh. yirmi lira oldu.
Aynen.
Ekmekte bir sınırı yok.
Ekmekte sınır yok. Üç ekmeğe kadar, üç ekmeğe kadar aynı.
üç, dört, üç ekmeğe kadar. Of Ahmet'im, hakkını verecek mi?
Buyur abi.
Vallahi.
Bir şey olmaz değil mi?
Yok dayı ne olacak, senin varlığın yeter ya.
Gel dayı gel. Gel.
Hemen bir tane yapalım Mustafa.
Abi tavuk kavurma mı ciğer tantuni mi?
Şimdi şalgamın, şalgamın tam mevsimi.
Ciğer tantuni abi.
Gel dayı gel, sen de yanımıza gel. Gel beraber yiyelim. Beraber olsun. Meşhur oldun gel. Hoş geldin gel.
Selamünaleyküm.
Otur.
YouTube mu?
Aleyküm selam dayı.
Otur otur otur. Kısmetin, kısmetin çokmuş bugün. Ben söylüyorum bugün benden.
Ahmet Ustam.
Afiyet olsun abi.
Beraber yiyelim.
Bismillah.
Ahmet'im başla kuzum. Şimdi şöyle boğazımızı bir temizlesin şalgam değil mi?
Tamam.
Ne iş yapan?
Şoför.
Şoförsün.
Aynen.
Dayıcım ekmeğin yeter mi öyle iki kat?
Tavuk, tavuk
Yeter.
İstersen fazla yapabilirim.
efsane.
Yok yok yeter.
Tavuk efsane. Şunları. Bir de ciğer kavurma. Şimdi bu tantuni mi, ciğer kavurma mı Cumali?
Efendim abi?
Tantuni mi diyelim, ciğer kavurma mı diyelim?
Abi ben ciğer tantuni diyorum.
Ya Allah.
Ciğer kavurma diyorum. Yani ikisi de uyumlu.
Sen ne yiyorsun şoför kardeş?
Ciğer.
Dayım ciğer tantuni istedi.
Hadi bak.
Abi hoş geldin, aleykümselam.
Nasıl işler?
İşte mazotlar kötü durum.
Buyur abi.
Mazot uçtu gitti. Bugün düşmüş ama bir üç liraya kadar.
Buralara girmiş.
İnşallah gerisi gelir.
Önceki, önceki, önceki çıkanlar
Şimdi sen de böyle sever misin üzerine limon sıkmayı?
Abi.
Ahmet gel Ahmet. Oy kuzum. Oy kuzum. Böyle zehrini aldı. Bak şu biberlerden de şöyle koyayım. Jelapon mu?
Jelibon abi.
Oy kuzum.
Abi isteyin ciğer kavurma mı tavuk kavurma mı?
Tavuk ya. Vallahi Cumali.
Ekmeğin normal mi olsun fazla mı olsun?
Ekmeği çık ya. Sen kebap yapmışsın ya.
Tamam.
Ciğer kavurma değil mi? Kebap olmuş bak hele.
Abi afiyet bal şeker olsun. Ağzına layık bir şey olduysa ne mutlu bize.
Çok çok iyi. Hiç yağlar da boşa gitmemiş.
Aynen.
Hmm.
Oğlum çekim yapıyoruz. Abi ne içersin, ayran şalgam?
Çok çok iyi.
Şalgam.
Acılı sade?
Ver abi şalgam ver.
Sade.
Hemen.
Ya Kadir Baba.
Yiyemem.
Tezgah mı?
Yiyemem.
Ben de
Nasıl gidiyor Ahmet'im? Var mı eksiğin? Dostlar, ben bunları yemeye devam edeceğim.
Baksana memleketler bizim burada haberin olsun.
Cumali Ustam ellerine kollarına sağlık.
Afiyet bal şeker olsun abi.
Sen bizi doyuruyorsun, Allah'ım seni aç bırakmasın.
Ama bunu saymayız, yine bekleriz.
Yine geleceğim inşallah. Yine geleceğim. Sanayici adam kötü bir şey yemez değil mi?
Tabii.
Yediremem.
Sanayici adam, şoför adam. Bunlar hayatta kötü bir şey yemez.
Sık bakayım. Allah'ına kurbanım senin. Gel. Gel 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 gel.
Sağ ol abla, teşekkürler.
Oh. Şifayla kalın bak bu zevklerden mahrum kalmayın dostlar.
Sen de öyle.